Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sadece Phantom oynuyoruz. Şimdi derecesi girelim arkadaşlar. Hangi ajan alsam ki sadece Phantom oynuyoruz. Phantom'da şu var. Sadece Phantom oynuyoruz arkadaşlar. Roman resam senin şu çok güzel ya. En güzeli hangisi? Bak şu. Şu çok pis oynatıyor. Ondan sonra şu yok, oynatmıyor. Hangileri oynatıyor göstereceğim sana. Bu oynatıyor biraz. Sert tetik güzel. Oo, bakıyorum şuna, özel hareket bok gibi ama.
Karşılaşma bulundu.
Ay. Arkadaşlar sadece Phantom oynuyoruz söyleyeyim. Sadece Phantom oynuyoruz'un ikinci bölümü. Beyler neon alabilir miyim?
Çekilmezsen çarpılırsın.
Beyler YouTube videosundasınız. Söyleyeyim yani. Şu an videodasınız.
Yeni haritada ilk defa oynayacağım lan.
Tamam da şu an sen videodasın. Roman olur yazsam seni. Of ya. Şu Kore'de var ya, Kore'de. Derecesi İstanbul V S. Bak V S. beş seviye, yirmi sekiz seviye seviyesi gözüküyor.
Bu öldürme işi hiç hoşuma gitmedi.
Roman oluyorsa.
Hadi hadi hadi.
Hep dedim, bir şey yapacaksam en iyi şekilde yaparım.
Beyler video çekiyorum. Videonun konusu sadece Phantom oynarım. Söyleyeyim, tek Phantom oynayacağım.
Hadi hadi hadi.
Bakayım lan şuna. Hmm.
Ben kaçar.
Falan yapmam lazım. Beyler içeri gireceğiz, direkt spike kurmamız lazım.
Ben kaçar.
Atmayın, shift shift ses ses veriyor, ses ses shift.
Bomba.
Shift dedik ya kadar.
Hızlı hızlı.
Sen de
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
sen de
Bir düşman kaldı.
Ama taktiklerine.
Bela.
Adama bak nasıl oynuyor amına koyayım.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Beyler videonun konusu sadece Phantom oynarım söyleyeyim.
Zaferi alıp eve dönelim.
Şu an bunu YouTube'a atacağım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İzin veriyorsunuz değil mi atmama?
Beyler bence A kural.
Gel.
Jet A gel.
A gelin oğlum.
Jet A gelsene.
B gidiyor ya.
Hadi hadi hadi.
Spike B'de düştü.
Zaman olur ya şu an.
Ben kaçar.
Oradalar.
Onun öldü.
Çık şimdi sen.
Hadi hadi hadi.
Spike'ın orada pusuyorlar söyleyeyim. Yandan geliyor şu an.
Ben kaçar.
Chamber pusmuş ona dikkat et.
Yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor, yukarıdan geliyor.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Bay Monsieur.
Oğlum bu adamda bir şey var lan hakikaten, bu kadar vurması şey.
Hızlı hızlı.
Buna ne?
Anormal.
Bir şey var oğlum bak. Harbiden bir şey var.
Reyna bir başlasın önünü alamayız ha.
Traplesin de şu adam bir.
Teçhizat lazım.
E alır mısınız ya? Şu an videodayım da videonun konusu ne? Ha boş ver, ben klasik oynuyorum.
Ne?
Bu el klasik oynuyorum. Videonun konusu sadece phontom oynamak da o yüzden.
Ben kaçar.
A bomboştu. Kuracaktık. Herkes pusacaktı. Bu kadar.
E kursaydın.
Orada.
Al kur hadi. Hadi al kur. Geç kur hadi.
Hadi hadi hadi. Görüş kısıtlanıyor. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Gelin kur hadi.
Spike yerinde. Hızlı hızlı.
Helal.
Silah var.
Orada alamam.
Ben kaçar.
O tarafa niye bakmam oğlum? Bana alırsanız
Birer birer.
Hadi hadi hadi.
Birisi şu karşıdan geliyor ortada.
Yerde kal.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme. Ultim hazır.
Helal.
Hadi hadi hadi.
Bak böyle gördünüz mü?
Ya amına koyayım, bir konuşursa ne güzel olur.
Bu daha başlangıçtı.
Klasikte üç kilo yapmışsın amına koyayım. Siz vandal yapamıyorsunuz.
Ben sana bir şey dememişiz lan, ne boş yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim de nerelisin? Bir şey diyeceğim, nerelisin? He ses nerelisin?
Ee, biraz ağzını mikrofona yaklaştırır mısın? Duy.
Nerelisin oğlum?
Bir olalım.
İstanbul.
İstanbul.
Hızlı hızlı.
Adıyaman gibi öyle geliyor.
Dikkat! Ben kaçar. Bomba! Ben kaçar.
Oğlum niye arkayı kapattın?
Ya gelseniz oğlum, ne arıyorsunuz siz orada yarım saat?
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Bomba dostum yolda. Spike yerinde. Çanta yolda. Hadi hadi hadi.
Düşman savunan başlangıç.
Gel bir yerden
Ben kaçar.
Bir şey al.
Hızlı hızlı.
Mermi yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
doksan yedi saniye oyna, doksan yedi saniye oyna. Çıkma çıkma, vurur lan, vurur saniye oyna.
Göster.
Lan oğlum aldık aldık.
Çanta yolda.
Tek tabanca.
Başlamamı ister misiniz yoksa kalayım böyle?
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Ne?
Biz savaşçıyız.
Başlayayım mı?
Başla başla. Ben şu an zaten videodayım.
Tamam.
YouTube videosu.
Bilmiyorum.
Bonkör birileri var mı?
Daha videonun konusu sadece Phantom oynamak.
Kaç kill istiyorsunuz benden?
Ne?
Kaç kill istiyorsunuz?
Neyi?
Beraberlik sarmıyor. Kazansak ya.
Neyi?
Kaç kill istiyorsunuz?
Bomba!
iki üç kilo al yeter.
Ben kaçar.
Bir
Çanta yolda. Bariyer kuruldu.
Burası.
Orada. Alın size.
B'de düşman.
Hızlı hızlı. Dolduruyor.
Dolduruyorum.
Mıhladı.
Kuruyorum kuruyorum. Koruyun. Koruyun. Reyna geldi.
Burası. Spike yerinde.
Av başladı.
Görüş de yolda.
Ama bu Veyle'de bir şey var ha. Veyle'de valla bir şey yok.
Bir düşman kaldı.
Değil mi?
Helal lan.
Yine ya. Yeni böyle mi?
Lan bir kill yapmışım.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Bayağıdır girmiyor.
Bu birim protokol yedi sekiz bir A ile
Hadi bunu bir taçlandır.
Ne oldu ne?
Drop atar mısın?
Teçhizat lazım.
Reis. Reis drop atar mısın reis? Reis drop atar mısın?
Teçhizat lazım.
Bir drop atar mı bana?
protokol platformuna hoş.
Ben kaçar.
Neyse boş ver gel.
Ne o yaş kaç ne?
on iki.
Spike düştü. Spike aldım. Ben kaçar.
Ne düşünüyorsun?
Buraları buraya inşa.
Dikkat.
Düşman etkisiz.
Dolduruyorum.
Ne, bu arada Reyna sağda.
Tamam.
Lan amına.
Dolduruyorum.
Bela salsanıza.
Üçü devre dışı.
Hadi hadi hadi.
Heaven'a dikkat.
Çanta yolda.
O iki, ikisi de içeride, ikisi de içeride.
Çanta yolda.
Birer birer.
Helal be.
Bela.
Lan lan.
Kullanıcı performansı takdire hak kazandı.
Phantom oynatıyor da.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Ben saldım ha bak değerim bil yoksa vururdum o çamuru. Tam karşımdaydı.
Görev.
Vallahi da zaten bela attım ben bunu. Şu an var ya videodayım, adamlar bela mela atıyor, güzel video çıktı.
Bak işaretlediğim yere duvara.
Hı?
Ben.
Hı?
Gökleri bile tutacağım.
Ben nasıl duvar atayım oraya?
Hı?
Of.
Spike aldım. Hadi hadi hadi. Görüş kısıtlanıyor.
Yukarıda. Ben aşağıya bakıyorum.
Dolduruyorum.
Ya pusucu.
Adamlar çıkacak.
Hı?
Daha çok çalış.
Girin beyler buraya.
Hızlı hızlı.
Kur sen kur, ben yukarıdan bakıyorum.
Hızlı hızlı.
Aha.
İkisi de middeydi.
Spike yerinde. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Mermi yok amına.
Hızlı hızlı.
Şimdi
Oğlum kili bırakmış.
Middeydi.
İnşallah bugün kilo rekorumu kırarım. Sıfır olmuş lan. Orada rekor.
Muazzam ve Dolduruyorum.
Helal.
Acıklı bir hayat.
Kral bana da satsana Sage.
Aga inşallah bugün kill rekorumu kırarım ha.
Yeter.
İnşallah bugün kill rekorumu kırarım.
Biliyoruz bu işi.
İyi
Aynen devam.
Protokolden sapmaya,
Ki rekorun kaç?
Teçhizat lazım.
kırk altı.
hayati
Gelin A gidiyoruz. A gidiyoruz. Gelin hep B'ye gittik.
Geliyor. Şu an B'de anlaştık. Ama A gidiyor. B'yi çözdüler. Nerelere geçelim?
Siz Şivesa Peak biliyor musunuz? He?
Ne?
Bakın şimdi.
Şivesa Peak biliyor musunuz?
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Gelseniz oğlum ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Boş Geç lan.
Ben kaçar.
Gelse.
Ay kurulmuyor.
Hızlı hızlı.
Ne yapacağım?
Ya sen bana spike at kurarsın.
Spike yerinde. Hadi hadi hadi.
Hacı Netin en O P oynayanlarını aldım.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Pil bitiyor. Çekilin yolumdan. Ben kaçar.
Jet ulti açtı.
Alırsın oğlum da. Ben buradan bakıyorum.
Nerede? Jet nerede?
Ben bakıyorum de dur.
Jet nerede?
Mitte. Mitte mitte.
savaş verisi.
Hadi hadi hadi. Bombaları yiyince kaçışacaklar. Ben kaçar. Hepsini tek tek alırız.
Hızlı. Hızlı.
Ne bombayı bana bırak.
Alt yapıları.
Ben kaçar.
Ver.
Phantom oynatıyor ya.
Alma Spike'ı ben alıyorum. Sage versene. Sage ver.
Hızlı. Hızlı.
Dolduruyorum.
Bol şans dostlarım.
Arka bassın bence biraz.
Hızlı hızlı. Görüş kısıtlanıyor.
Reis reis.
Attığım smoke'u gördünüz mü?
Reis.
Bomba! Alın size.
Düşmanlar B'de.
Dolduruyorum.
Chamber niye beni burada tutuyorsun?
Bomba dostum yolda.
Engelli misin?
Sağda sağda.
Uykular.
Rush rush rush.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Helal o da sağda.
Yes be.
Canım bir lan.
Hadi hadi hadi.
Reis senin Q'larını öldüm he biliyor musun?
Bana sal sal.
Kanka sesini duymuyorum bu arada.
Ben kaçar.
Bir küçüksün bana salın.
Çok az geliyor.
Nasıl ölmedi lan o?
Ben kaçar.
Kaç mermi sıktım adama?
Dolduruyorum. Reis reis takas yapak mı?
Bıktım bunlardan.
Reis takas yapak mı?
Ne?
Takas takas. Bir de şey yapsana.
Lan benim kim aldı?
Lan şu kim aldı lan? E, şu aldı şu şu bu bu bunda bunda.
Hadi hadi hadi.
Sen de istiyor musun Chamberlain?
İnternet kafede misin Leo? Leo.
Ne?
İnternet kafede misin?
Yo.
Hadi hadi hadi.
Evde bir faaliyet olduğu için seslerinizi çok alamıyorum, kusura bakmayın.
Tamamdır.
Ben kaçar. Görüş kısıtlanıyor. Yolda. Dikkat.
Av başladı.
Şimdi alıyoruz.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Şimdi bok yemiş olabilir.
Çanta yolda.
yüz on
Oh, dolduruyorum.
otuz beş jet.
Seyit sen arka bak, ben alacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seç
Spike B'de düştü.
Oğlum adamı yüz on dört vurdum.
Rakip öldürüldü.
Sage kaldır. Be arkandayım bak.
Beni de kaldırabilirsin.
O
Görevin daha bitmedi.
İstersen beni de kaldırabilirsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al ben sana dedim açık al evlat şimdi.
Kanka beni kaldırsaydın daha sev yerde.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı değil.
Ben arkalardaydım oğlum, beni kaldırsaydın lan.
Çok aceleye geldi.
Pardon heyecan.
Tereddüt ve ihmal aynı şeydir.
Şey, Vandal skin'i olan var mı?
Ne?
Takas yapalım veya Phantom. Vandal veya Phantom skin'i olan.
Teçhizat lazım.
Vandal mı?
Bende Vandal'la var Phantom'da.
Evet.
Teşekkür ederim.
Beyler savunmada dağılmamız.
O deli pop var. Kanka deli pop at, deli pop.
Gel.
Çok eğleneceğiz.
Saniye bitti aga.
R G, R
Saniye bitti.
Deli pop yok mu?
G X bıçak geldi envanterime, alayım
Saniye bitti.
Spike düştü.
mı? R G X on bir.
Yok ben takas yapamam. Şu an videodayım.
Ortada düşman var.
Videonun konusu sadece Phantom.
Hızlı hızlı.
O yüzden yapamam.
Dolduruyorum.
Gelin ha.
Pil bitiyor. Hadi hadi hadi. Oh. Hadi hadi hadi. Spike'ımız düştü.
Kaybettim.
Reyna seksen.
Dikkat.
Spike ortada düştü.
Kaldırabildim.
Sal gelsinler, ben onları öldüreceğim.
Spike aldım. B'de düşman var.
Neon sende deli pop mu var?
Hızlı hızlı.
Az kaldı.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Helal lan.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Neon Vandal istesene Neon.
Gel.
İste.
Teçhizat lazım.
Neon Vandal ben de
Teşekkür ederim.
Neon bir daha iste. Neon.
Teçhizat lazım.
Lan çaldı şu seçi.
Drop alalım
Çaldı.
Lan beyinsiz. Dropla lan onu.
Hiç eli satarım vallahi.
Dolduruyorum.
Vallahi
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ben kaçar.
Sage var ya seni el boyunca patlatırım.
Düşmanlar ortada.
Satarım öyle.
Alın size. Ben kaçar.
Oğlum ben kurdum, mal mısınız? Gelsenize.
Az kaldı.
Geliyorum.
Aa tertemiz.
Hadi hadi hadi.
Ya.
Hızlı hızlı. Uh.
Geliyorum, kuracağım. Şuraya kuruyorum da yapayım.
Mid var.
Spike geri. Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Neon bir koşup koşup durma, bir dur bekle.
Birer birer.
Ben kaçar. Ultim hazır.
Gel lan. Dur ya lan.
Engelle lan burayı.
Ben kaçar.
Ne anne?
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Duvarı kırıyor.
Ben kaçar.
Kaç kaç.
Hadi hadi hadi.
Kaç.
Taraf değiştiriliyor.
Şerif skini var mı?
İşler iyi gitmese
Olan.
Var mı bana alan?
bile pes etmek yok. Karizmamız çizilir.
Var mı şerif skini olan?
Şerif var bende.
Beyler dalmamız lazım. üç ve iki.
Gel.
Şerif kim istedi?
Sağ ol.
Bak bana bunun bıçağıyla değil. Bıçağıyla spektresi geldi mağazamın.
Biri bunu alabilir mi?
Bende var. Bıçağıyla. Bunun bir, bir dönemki seti var bende full.